Evet arkadaşlar. Ups, bir şeyler yiyordum da soruyor. Kahvaltımı ettim. Teşekkürler. En cömert, en zengin Allah'a. Evet. En cömert odur, evet. En zengin de odur. Çünkü zenginlikleri de yaratan da o. <laughs> Anlatabildim mi? Olağanüstü, zirve yani. Daha üzerinde bir kimse yok. Hiç kimse yok. Evet. Resmen gerçek kralın yani. Her şeyin yaratıcısı böyle duruyor. Nasıl işte tam şeklini tam bilemiyorum da. Göstermiyor, gizliyor ya. Patlayıcı ya. Neyse konuyu dağıtmayayım yani, patlayıcı bir yapısı var. Şey gibi, güneş gibi. Yakıyor, yıkıyor yani. Karşısında kimse duramıyor. Olağanüstü. Neyse. Şimdi konuya geleyim. Depremler neden oluyor, artıyor? Özellikle maden bölgelerinde. Onu bir arkadaş Facebook'ta gördüm sağ olsun. Yılmaz bir şeydi. Soy ismini tam hatırlamıyorum. Yılmaz Doğan mı dedim? Neydi? Bir dakika. Aa, şuradaymış bir dakika. O arkadaştan öğrendik. Nesine yardımcı oldu sağ olsun. Yılmaz Yalçın. Allah korusun. İnşallah çıkartmaya kalkmazlar bu gazları diyor. Bugünlerde sık sık gaz çıkartıyorlar. Borham altlarına yapmamışlardır. Umarım gibisinden demiş. Eğer altını çıkartmaya kalkarlarsa Elazığ hepten yok olur. Bu çocuk bir şey var yani. Anlamış yani, alttan oyduğun zaman, uğraştığın zaman Elazığ biter diyor yani. Yani Türkiye'de bitiyor gerçi. Ne diyeyim? Yılmaz Yalçın kardeşimize teşekkür ederim. Daha o da Naim Ertan ne demiş? 117 yabancı şirket maden çıkarıyor. Yüzde ilişkilere kadar burası bir hata olmuş galiba. Verilen var. Maden çıksa ki ne olur, yabancılara yarar ancak. Maden teknikleri var. Buluyor da ne olur? Götüren yabancı diyor. Yani sömürge olmuşuz arkadaşlar. Hayırlı olsun. AKP'si sömürge etmiş Erdoğan.
Onursa domuzun anlattığı Mehdi. Ben gerçek Mehdi'yim. Evet, Muhammed'in anlattığı. Ve hemen önlem alın, AKP'den kurtulun arkadaşlar. Onu diyoruz. Bazen Erdoğan'ın sanırım Süfyani diye tarif ettiği o galiba. Zarar verdi size, Müslümanlara. Ülkesinde sattırdı. Kendini de saraylar yaptırdı böyle. Suçlu. Erdoğan'ı terk et. Cehenneme gidiyor. Gerçek Mehdi benim, itaat et. Tamam mı arkadaşım? Erdoğan'ı terk et. Ben seni uyardım. Yarın Malik'le karşılaşacaksın şeriatçı. Gerçek Mehdi seni uyardı. O ben değil dedi. Hı. Ülkeni sömürten biri. Ha, İHA yaptı, OHA yaptı. İHA yaptı diyorsun. OHA yaptı o. Bak altınların dışarıda sallanıp duruyorsun. Altına uyuyor adamlar. Yerin altını. Üstü bitti, altını suları götürüyorlar. Su kaynaklarını. Özelleştiren maskesiyle. Kime veriyorlarsa artık, yaşlıya mı Yahudi'ye mi? Her şeyi de bilemem. Tanrı değilim çocuklar. Ben uyarıyorum ancak, bir uyarıcıyım. Ama AKP'ye devam ederseniz Türkiye'yi unutun o zaman. Öyle. Sallanıp duracak, sömürülecek, halkı da köle fahişe olacak. Deccal onlar işte. Deccal'in adamı, memuru da Süfyan Erdoğan'dır. Süfyan. Erdoğan Süfyan. Ben de gerçek Mehdi'yim. Seni uyardım. Yarın hesap gününde Malik size şöyle diyecek. Cehennemin kapısına geldiğinizde hatanıza devam ederseniz, uyarmalar işe yaramazsa şöyle diyecek Malik. Size uyarıcılar gelmemiş miydi? Mehdi gibi. Hı? <laughs> Bu şekilde arkadaşlar, Türkiye'yi seven AKP'den uzak duracak o zaman. Yani bana itaat ederse başka tabii. Erdoğan beni tanır, beni de bekliyor diyorlar ya. Hadislere güvenmiyorum. Çünkü bana Deccal deniyor hadislerde. Nasıl güveneyim? <laughs> Bana Deccal demiş adamlar. Papaz girmiş yani. Sahte yalan İncil hadisi de var yani. Anladın mı? Mehdi'ni Deccal diye anlatmış. Şu anda size Yahudi, Hristiyan'ı, Müslüman'ı birleştirmeye çalışıyorum ya, onu Deccal diye üçgen göz, üçgen göz diye anlatmış. Halbuki ben ne diyorum? Amerika'nın parasındaki adam Lucifer benim, Mehdi benim diyorum. Zodiac Lucifer aslında ismim değil diyorum, uyarıyorum ya. Bunu işte Deccal diye yorumlamış. Yalancı, sahtekar biri, karanlık prens falan diye anlatmış. Kim yapmış? Kafir papaz. Niye yapmış? Haçı düşmanım ya. Kendinin doğru yolda olduğunu sanıyor ya. Cehennemin 3. katına gideceğinden haberi yok tabii. 3. kata gideceğinden haberi yok. Evet.
Ülke sömürtülüyor arkadaşlar. Amerika'nın savaş gerekirse Amerikancı Erdoğan'ı seçmeyeceksin o zaman. Orada da Amerikancı olmayacak artık. O Amerikancılar Amerika'ya. Yankee go home. Türkçesi. Yani <laughs> İngilizcesi. Yankee go home diyoruz çocuklar o zaman. Ya gerçek Lucifer'da birleşirsiniz Mehdi olan. Bazen Erdoğan sana diyorum. Ya da kaybolun. Gidin buralardan. Yoksa sallarım sallarım yerin dibine vururum sizi. Ona göre. Gerçek Mehdi benim. Daha doğrusu kendiliğinden o oluşuverir zaten. Sen orada şeyde Yılmaz Yalçın kardeşin anlattığı gibi. Sen altını oydurursun yabancı şirketlere, sömürtürsün ülkeni, ondan sonra bum. Ama yani Rabbe bildiririm daha doğrusu. Benim gücüm değil. Bakma kendimi kaptırıyorum ben. Bütünleşiyoruz sanki arada. Benim gücüm değil, o onun gücü. Gerçek Tanrı'nın gücü. Olağanüstü durdurulamayan. Gücünün bir sınırı yok. Hulk'mış, Süpermen'miş, şuymuş. <laughs> Senin o sahte kahramanlarının da hepsinden toplamından güçlü. <laughs> Zirve ulan zirve, daha ne diyeyim. <laughs> Kirve değil, zirvede, zirve, zirve. Onun öncesi yok. Hep var ve var olacak. Evet, çünkü yok edilemiyor Tanrı. Tek Tanrı. Evet. Rabbimize övgüler olsun. Ben uyarıyorum sizi, ben ancak uyarıcıyım. Yani savaşçı bir yapı yok. Ya sen nasıl anlatayım? Ama şöyle yapın. Savaşçı olmayanlarınız, bilgi böyle yani zeki olanlarınız siyasi bir ya da bürokrat falan böyle o yolları seçsin. Benim gibi uyarsın böyle gazeteci ya da bir şeyler, onun gibi bir şey yapsın. Hiç <laughs> gazetecilere de kötü şeyler oluyor ama Allah'a sığının o zaman. Ne diyeyim? Yani hayırlısı olsun. Rabbim ilham etsin o zaman. Ama yapınıza göre davranın, dürüst olun, gerisi gelir yani. Zaten bilge olanların savaşmaması gerektiğini ima eden bir ayet var. Dini korumak için geride kalsınlar gibisinden. Aynen, hafızamda hatırladığım kadarıyla. Yani bilgelik ağır bastıysa biraz yani fazla yufka yürekli olabilirsin. Ya da o zaman Rab onlara kızmıyor.
Yani onlar hatta geride kalmasını teşvik eden bir ayet var. Savaşçı böyle ya fazla kafası çalışmıyor ama ayet ulan diyor yani giden adamlar onlar savaşta cennete koşacak yani. Anladın mı? Ben tercih sunuyorum Rabbin gibi, Rabbin öyle diyor ya, Rabbin tercümanı gibi düşün. Size bildiriyor yani. Yapına göre davran. Arkadaşım Mehdi benim, gerçek Mehdi benim. Sen ha savaşçı bir değilsin, yumuşak bir yapın var böyle, yufka yüreklisin falan. Kimseye, karıncaya bile kıyamıyorsun. <laughs> O zaman sen uyaracaksın. Mehdi gibi yapacaksın. Ha, gazeteci falan olacaksın ama başka türlü Allah bismillah gözün hiçbir şey görmez artık. Ki ben de zirvede o bazen oluyor. Bazen çok bunaldığımda olabiliyor. Hatta böyle bomba gibi patlayasım geliyor ama neyse. O çok aşırı zorlanırsam aşırı zirve noktası artık yani delirmeye yakın. <laughs> Böyle şeyler belki kendimi savunmak için yapardım herhalde. Son aşama. <laughs> Neyse. Ben Mehdi olarak yönlendirmeye çalışıyorum size, yardımcı olmaya çalışıyorum. Şu anda ülkenin sömürge arkadaşlar, Erdoğan ben değil. Beni tanıyıp eski sağlıklı Erdoğan'a dönmesi lazım. Şu anda sağlıklı değil, zehirlenmiş bir halde. Bu da papazı sokuyor herhalde. Bilmeden. Şey Bağdadi gibi yoksa o da mı yapıyor öyle? Eyvah eyvah. O zaman Süfyan sanılmış o zaman herhalde diyeceğiz. Yani Mesih'e uyanırsan, tövbe ederse, pişman olursa tabii ki Allah bile affediyor. Ben kimim? Onun yanında yani. Haşa. O zaman tamam eyvallah. Erdoğan Barzani. Ben de bilirsin o zaman. Hatalarından arasınlar ama ülkeyi sömürtmesinler. Tamam? Birbirlerine girmesinler. Haçlıyı ve Yahudi'yi dostlar edinip tam tersi onlar sizi dostlar edinip adam olacaklar. Yahudi ve Haçlı, Trump ve Biden. Onlar eğri yolda şu anda. Hı. Siz de eğriydiniz. Papaz hadisi okuyordunuz ama Metin sizi uyardı değil mi? İşte siz de ben de birleşeceksiniz. Onlar da sizde birleşince Haç ve Yahudi Haç'taki lanetten kurtulunca, Yahudi de zaten lanetli değil. O lanet geçmiştekilere okumuş bir lanet. Çünkü cimri demiştir Allah. İftira etmişler. Hatta kızmış, lanetlemiş. Ama o an onlara kimse kimsenin günahını çekmez. Anlatabildim mi? Kimse kimsenin günahını yüklemeyiz diyor. Herkesin günahı kendine. Ama sen onlara uyarsın. Hani geçmişteki yanlış yapan atalarına uyarsın. O zaman sen de lanet yersin. Ama Metin seni uyarıyor Moşa'ya diyebildiğin işte. Onu da anlattım. Yahudi'yi de uyardı. Kaçtıyı da uyardı. Kaç tane lanet var dedik. Kır dedik. Elimden geleni yapıyorum. Ben çalışıyorum arkadaşlar ama bir like bile yapmıyorsunuz yani. Bir takipçi var ya. Gerçekten inanmadınız. Deli falan mı sandınız yoksa?
Yani ne dersin? İşte ben seni uyardım. Ha, Holter'i gösterecektim. Holter. Şu koluna böyle bir tansiyon aleti takıyorlar. Yarım saatte bir ölçüyor. Olay bu. Bir saat, gece bir saat, gündüz yarım saat. Ölçüyor böyle. Ona göre rapor verecek doktora. Kalp kontrol değil mi ya? Hani prenses demiştim ya, onun prensesin elemanları bugün şeyi taktı işte. Haseki'deki prenses beni kalbime bakıyor demiştim ya. İşte Holter bugün söktüreceğiz. Bir uyuyamadım ya. Uyandırdı zırt pırt yarım saatte bir, bir saatte bir. Birisi kolunda düşse uyuyabilir misin öyle? <laughs> Tabii biraz zorlandık tabii. Yine uyudum ama uyudum bir kalktım, uyudum bir kalktım. Biraz orası biraz sıkıntılı. Holter'in. Evet, ne diyorduk? <clears throat> Erdoğan derin devlette olduğu gibi Mehdi'si de olmayı öğrenebilirse o zaman aleyhine konuşmayın. Konuşmayın, tamam mı? Yani beni tanırsa, Mehdi çıktı falan demeye başlarsa o zaman siz de karşı gelmeyin. Çünkü gerçekten Mehdi benim. Dediklerimi yapın ve savaşa hazırlanın. Barışçı işte dediğim gibi anlattığım şekilde savaşacak. İşte zekasını kullanacak. Şöyle böyle falan yani şey, bürokrasi yapacak ya da şey ispatlar, araştırmalar yapacak. İşte bu falan falan öyle savaşacak. Yani fazla zeki olmayan ama yürekli olan da savaş. Ölümüne savaşacak. Bilgi olanlarınız geride kalsın diyor din için öyle çünkü ayette var gördüm. O süre oluyor. Yani yapına göre doğal davran, yapına göre davran. Arkadaşım Metin gibi yap. Ben karınca kıyamayan biriyim diyorum. Ben de böyle uyarıyorum işte, uyarıcı oluyorum. Sen de uyarı uyar o zaman. Metin'e yardımcı ol. Beni göster, bulduklarımı göster. Ha. Ha, şu ölçümü yapıyor işte. Evet, süremiz oluyor. Allah'a emanet olun. Mehdi'niz hasta, evet. Amerika beni hasta etti. Erdoğan. Şu anda zehirli Erdoğan. İyileşirse yapmaz öyle şeyler umarım. Hı hı. Evet Erdoğan. Gerçek Mehdi'ni gördün. Derinde gidemezsen kurtuluyorsun. Yoksa cehenneme gidiyorsun, haberin olsun. Allah hayırlısı. Berzan da öyle. Hoşçakal.